Dernek Başkanı Rıfat Günay Bey'i selamlama konuşmasını yapmak üzere sahneye bekliyoruz. Buyursun.
Nasıl yapalım?
Selamun Aleyküm. Kıymetli misafirlerimiz, öncelikle bizi yaratan, nimetlendiren ve bu gece burada buluşmamızı sağlayan Rabbimize hamdolsun. Ben Selsebil Derneği Başkanı Rıfat Günay. Selsebil Derneği olarak kuruluşumuzdan bu yana amacımız Kur'an'ı hayata taşımak ve insanların Kur'an ile buluşturmak olmuştur. Kur'an'ın önemini, hayatımızdaki inşa edici rolünü, kıymetini bir kez daha hatırlatmak ve idrak etmek için bu gece burada toplandık. Bu güzel akşamın hayata geçirilmesinde maddi manevi desteklerini bizden esirgemeyen kıymetli kardeşlerimize huzurlarınızda teşekkür ederim. Ayrıca bu geceyi şereflendiren Ahmet Bulu, Hasan Hafızoğlu, Nuri Çalışkan hocalarımıza da çok teşekkür ederim.
Abdullah şu köşedeki kamera.
Bizi böyle, bizi bizle ödüllendiren Rabbim sizlerden razı olsun inşallah. Derneğimizin tanınması ve anlaşılması hedeflenerek hazırlanan slide gösterisini ile sizleri baş başa bırakıyorum. Ayrıca Selsebil e, ismi Mustafa hocamızın bize şeysidir. İnsan Suresi on sekizinci ayette geçmektedir. Teşekkür ederim.